Özel bir konu.
Öyle olsun.
Ben de şöyle geçeyim.
Rica ederim. Oturun lütfen. İhsan Bey.
Efendim?
Ben nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum ama Nehir Hanım bana çok zor bir görev verdi. Aslında o sizi arayacaktı ama ben gider konuşurum dedim.
Ya bir de diyeceğini de sen, çatladı adam meraktan.
Lütfen. İhsan Bey? İhsan Bey iyi misiniz?
Aman Allah'ım. İhsan Bey, neniz var?
İhsan Baba! İhsan Baba!
Ambulans çağırın.
Neniz var İhsan Bey? Çabuk bir ambulans çağırın.
Nefes alamıyor.
Ambulans çağırın ya.
Hadi.
Doktor bulun. Çabuk olun. Beni duyuyor musunuz İhsan Bey?
Bir yerlerde bir kız doğdu yine. Böyle kasvetli sessizlik olunca öyle derler değil mi? Allah Allah, niye öyle söylerler acaba? Merak ettim, ne var?
Aman Ferhunde, biz burada kıvranıyoruz. Senin merak ettiğin şeye bak yani.
Ay. Üf. Ali Rıza Bey de nerede kaldı?
Belki kahvede bulamamıştır, bekliyordur. Belki evine gitmiştir, kim bilir.
İhsan Bey ne diyecek? Nasıl karşılayacak acaba? Yazık. Nasıl da heveslenmişti. Ay, çok üzülecek.
Yumuşuyoruz galiba.
Aman sakın yine karar değiştirme, gözünü seveyim. Bak ok yaydan çıktı.
Haşa.
Aman.
Tabii canım. Çocuk oyuncağı mı bu? 2-3 gün oyalandınız, tamam. Bu size bir sene yeter artık.
Ne biçim konuşuyorsun sen? Oyalandınız ne demek?
Sedef.
Bir dakika anne ya. Biz oyalanmak için başkalarıyla uğraşmıyoruz, tamam mı?
Senin sinir katsayın yükselmiş. Hayrola?
Ferhunde sus kızım. Aa.
Sedef, sen de yavrum.
Tamam ama anne. Resmen adamla eğlendiniz demeye getiriyor. Allah Allah.
Canım ya. Kızınca çok şeker oluyor değil mi?
Ne diyorsun sen ya?
Ne diyorum canım?
Sedef.
Bu yaptığın düpedüz saygısızlık. Hadi anne kalk gidelim biz.
Aa, evladım bak şimdi. Aa, Sedef yangına körükle gitmesene kızım. Ali Rıza?
Baba?
Ne oldu Ali Rıza Bey? Konuştunuz mu? Ne dedi?
Ali Rıza amca?
Başımız sağ olsun.
Ne? Kim öldü?
İhsan Bey'i kaybettik.
Oh.
Ya.
Oh.
Er kişi niyetiyle. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ben sebep oldum. Benim yüzümden gitti. Benim yüzümden.
Haberi olmamış dediler ya anne. Ali Rıza amca söylemeye fırsat bulamamış.
Beni rahatlatmak için öyle söylüyorlar.
Allahu Ekber.
Yüreğine indirdim adamın.
Yapma Allah aşkına.
Ah nasıl dayanacağım bu vicdan azabına. Ah yüreğim yanıyor.
Senin bir suçun yok ki Nehir teyze. Ömrü bu kadarmış.
Necla. Annemler neden gelmedi?
Ablam Ayşe'yi okuldan almaya gitti. Annem de hazırlık yapıyor. Dua bizde okunacakmış.
Kadere bak. Nikah dairesine gidecekken nereye geldik?
Tam da gününde.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Muhterem kardeşlerim, merhum İhsan Altürk Beyefendi'yi nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik.
Hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun.
Helal olsun.
Hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Allah taksiratını affetsin.
Amin. Amin ya Rabbim. Ah gidiyor. Ah benim yüzümden.
Babacığım, babacığım, babacığım. Babacığım. Babacığım.
وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. أُولَٰئِكَ عَلَى هُدًى مِنْ رَبِّهِمْ Ve ulaike humul muflihun. Sadakallahul azim. Amin. Merhum İhsan Beyefendinin ruhu için, bütün geçmişlerinin ve geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Dağıtmaya hocadan başlayacaksınız, tamam mı?
Biliyorum.
Ferhunde sen de çayı demle.
Beni elleme Fikret ne olur. Kalabalıktan başım döndü, kıpırdayacak halim yok.
Biz hallederiz Fikret abla.
Niye adamın duası burada oluyor? Kendi evi yok mu?
Nehir teyze kızına sormuş nasıl yapacaksınız diye. Hiç oralı olmamış ki. Kendi aramızda okuturuz biz. Kalabalıkla uğraşamam demiş.
Ha, o uğraşmasın, biz uğraşalım.
Ferhunde günah.
Çok arayacağım onu, çok. Her sabah bohçası elinde gelir, akşama ederdi kahvede. Sonra da süklüm püklüm tutardı evin yolunu.
Ahmet Bey lütfen.
Onun asıl evi benim kahvemdi kaymakam bey.
Benim hakikatli dostumdu. Aynı dili konuşurduk.
Sürpriz hazırlamıştım ona. Gelin arabası süsletecektim. Araba yerine dört kolluya bindi.
Hadi helvanızı yiyin siz.
Boğazımdan gitmiyor ki.
Allah sizden de razı olsun Hayriye Hanımcığım. Tek başıma altından kalkamazdım.
Ay lafı mı olur, aşk olsun kardeşim.
Kaderde İhsan babanın helvasını yemek de varmış. Hem de böyle bir günde. Kusura bakmayın, ben yiyemeyeceğim kardeşim. Sevaptır diye bir kaşık aldım. Yiyemiyorum ya. Gitmiyor şuramdan.
Çok hassas bu adam. Annenin işi var vallahi.
Ne diyorsun sen ya?
Kahveci diyorum. Annenin aklı ondaydı ya.
Hiçbir şeye saygın yok değil mi? Yazık.
Benimki. Alo canım.
İşin bitti mi?
Bitti. Neredesin sen?
Kapının önündeyim. Bekliyorum.
Tamam, hemen geliyorum.
Çabuk ol.
Oğuz da başsağlığı diliyor.
Dostlar sağ olsun.
Gidiyor musun kızım?
Gideyim anne. Çantam neredeydi Necla?
Yukarıda odada.
Efendim biz de kalkalım artık.
Oturuyorduk.
Hepimiz çok yorgunuz. Sizler de dinlenmek istersiniz. Hadi kalkalım. Tekrar başınız sağ olsun.
Allah başka acı göstermesin efendim.
Amin, amin.
Amin.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Her şey için teşekkürler.
Ah, ah.
Necla, kürkümü gördün mü?
Ben senin kürkünün bekçisi miyim?
Hay Allah ya.
Sen bari ayağını sıkı bas konsolos, üzme bizi.
Hay Allah ya.
Üzgün halim buysa iyi akşamlar Kaymakam Bey.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Buyurun.
Damat bey değil mi o?
Evet o.
İyi akşamlar damat bey. Hayırdır, niye burada bekliyorsunuz? Almıyorlar mı sizi içeri?
Acelem vardı, girersem kalırız diye.
Laf olsun diye dedim. Bak delikanlı açıklamaya kalktı. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Size de.
Bunların bir derdi var ama ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.